Hadi bir, iki,
Yok bir şey yok. Boş ver. Çoğunluk ne diyorsa ona gün. Bana bıraksan. Bana bırak. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25. Kesin saklanmışsınızdır. Önüm, arkam, sağım, solum, sobe, saklanmayan ebe. Buraya saklanmamışsınız, iyi. Ya. Ama önüm arkam deyince...
Önünde değildim ki.
Hı, tamam.
Üste baktın ama alta bakmadın.
Ha. Tamam.
Bir dahakine saklanmam. Zaten bir kere saklandım. Ben her şeyin yerini biliyorum.
Ay Kayra gelmiş. Sonuncu mu Kayra?
Herkesi gördüm abi.
Gördüm. Eyvah Kayra geldi, yandık. Sobe sobe. Türkan Ali sobe. Önce Türkan'ı gördüm.
Bir şey geldi.
Kayra sırayla.
Benim aklıma bir şey geldi.
Kayra şu an gelmesin aklına. Şu an hiçbir şey gelmesin. Oynayacaksın diğer tur, bekle. Kayra çok zor çocuktur. Dikkatli olun. Bayağı zordur. Anlarsın.
Kaça kadar buradasın gel buraya.
Saat sorma, eğleneceğiz. Önemli olan bu. Ya
Bir şey söyleyeceğim. Adı neydi onun?
Kayracığım dur bir canım benim ya.
Ben seni ananın.
Arda ben.
Geldim geldim geldim.
Ben de doğum
Anayın geldi. Anayın geldi. Anayın geldi.
Aa gördüm.
Gördüm gördüm diye bağırdı haksızlık.
Ya neyse. Aren. Senden hızlıyım Aren sobe.
Ama öyle bir şey yok ya.
Var abi.
Sizin kolunuz uzun.
Yapacak bir şey yok. Aynı anda koştuk. Zaten ebe değilsin.
Benim aklıma bir şey geldi.
Kayra sırayla dur bir Kayra. Karıştırmayın bir şeyler. Sakin sakin.
Bana Kayra.
Bir şeyleri karıştırmayın. Bir sakin olun. Her şeyi oynayacağız.
Bir onu bunu dön deyince kafam karışıyor. Ha. Bir daha sayayım mı? Sırayla oynayacağız her şey. Bir durun.
Arda abi şurada orada.
Bir daha sayayım mı?
Ben buradaydım, beni bulamadın.
Tamam, bir daha sayayım mı? Gel. Tamam. Bir dakika seni sobeliyorum o zaman.
Hayır, beni sobeleyemezsin.
Neden?
Sen yeniden sayacağım dediğin için ben yerini söyledim. Yoksa ben daha burada dururdum.
İyi tamam.
En baştan oynayalım.
Ama ben seni iyi sakladım.
İyi.
Benim canım sıkıldı.
Oynayacağız işte. Oyun seçmeyin ya. Siz bir şey oynayacak mısınız? Var mı istediğim bir şey saklambaç?
Kapan dışarıda.
Yok, fark etmez.
O,
Hani panik oynamazsa en az.
parti panik ne ya?
Hani
Buka buka diyor.
Hagi bagi mi?
ay hani panik.
O ne ya?
Ben sana evet biliyor musun?
O oyun abi. Böyle mesela bombalar var.
Evet öyle.
Bombaları bir arkadaşının kaydırağına koymaya çalışıyorsun.
Evet sana
Mesela en çok puan toplayan şampiyon oluyor.
Ya bana fark etmez tam bana.
Farklı oyunlar.
Saklambaça devam mı?
Evet. Falan yağıyor.
evet
Tam saklambaça devam edelim.
biliyorum.
2-3 tur oynayalım sonra değiştiririz. Parti paniğe
Renk
Arda abi ama
geçeriz.
kapmaca var, renk kapmaca.
değiştirince kemik ya da ebelemece oynayalım.
Ben
En çok renk alan.
O sıra onlar
Ya bilmiyorum.
oynayabilir miyim ben?
Biz zaten her gün görüşüyoruz. Biz
Ebeleme el kaldırsın.
Ne?
Ebeleme.
Bundan sonra mı?
daha bir tur oynadık. Bir tur oynadık. İki tur sonra bitiririz onları.
Saklambaç bitince ebelemece sonra kemik oynuyor.
Ben oynayabilir miyim?
Oynayabilirsin.
Niye?
Sonra da senin
İki tur daha oynayalım oynayacağız. Sakin ol.
Hani
Vallahi biraz parti panik dersen biraz zaman panik atak geçireceğim.
hani biliyorum ben. Anladın mı? Ben annem oynuyorum.
Şu an anlatma ne olur. Bir oyunu bitirelim. Devam mı?
Anne oynuyor.
Kayra alabilir miyim? Deneyebilir miyim?
Devam ediyoruz mu?
Ben de bunun şeyi var.
Ben sayacağım.
Peki sayabilirsin. Şu an parti panik deme sakın.
Hani panik diyemiyorum.
Arkadaşıma ikimiz sayacağız gel.
Sırayla oynayacağız. Bir sabret, sabret.
Birini sayabiliyorum.
İkimiz sayamayız. Tamam hadi saklanın, ben sayıyorum.
Tamam saklan.
Nasıl ya? Ama bunlar
Oyuna dön. Hadi. Hadi saklanın. Oynayan mı hayat? Aha.
Türkan sobe.
Evet.
Ben sobeledim. Çak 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 çak.
Sobe. İlk önce,
Aferin Kayra.
önce bunu gördüm.
Ben
Ben
Başkası kaldı mı önce? Bakma be. Bak önce.
Karnım ağrıyor ya.
Bana mı söyledin?
Onları gördüm.
Sobede. He tam bitti oyun.
Arda abi sen bana demedin mi tek ben ebe olacağım diye?
Nasıl tek ben ebe olacağım diye bir şey söylemedim. Hayır, ben tek ben ebe olacağım diye bir şey söylemedim.
Çekmiyor canım, çekmiyor.
Söylemedim.
Hayır. Ben öyle bir şey demedim tek ben ebe olacağım diye.
Oy. Telefon hep geliyor.
Bak.
Dedi.
Demedim.
Demedim.
Hemen.
Öyle bir şey demedim. Sen bir daha oynayalım mı? Bir daha oynayalım mı?
Son Evet.
Tamam haydi bakalım.
Ben ebe olabilir miyim?
Sen ebe olursan biz seni sobeleriz zaten. Güçlü biri lazım Emir gibi.
Oluyor mu?
Yanlış anlama, bize biraz güçlü biri lazım.
Hadi böyle dedim diyor. <laughs>
Yani seninle alakası yok, biraz güçlü olsun. Anlıyor musun?
6, 7,
Saklan. Azıcık güçlü biri saklansın. Anlıyor musun? Güçlü biri lazım bana. Ben şuraya saklanacağım. Benim yerimi söyleme, tamam mı? Bekle. Bekle. İstiyorsan gel saklan. Ah gördü işte. Oynuyoruz mu bir şeyler? Ha. Var mı başka bir isteğiniz?
Yok abi. Biz top oynayacağız.
Ha iyi bakalım. Dikkatli atın bu arada, biliyorsun ha.
Evet.
E top oynayacağın zaman İhsan Sez'de gitseniz siz. Basket sahası var. İzin alın gidin orada oynayın. Burada top oynanmaz. Dereye kaçar, patlar. İzin alın.
Yok abi öyle değil, paslaşacağız.
Ha iyi, maç yapacağın zaman oraya gidin.
Tamam abi.
Buralarda maç yapmayın bak, dikene batar. Paranıza yazık olur yani. Bu arada birisinin kafasına gelir.
Sağ ol abi.
Git izin al İhsan Sez'de basket sahasında oyna.
Tamam.
Başka bir isteğiniz var mı?
Bize.
Aynen, en azından diken batmaz.
Gidelim. Evet. Gidelim hadi.
Kapınızın patlamasını istemiyorsanız evet. Derseniz benim param çok, siz bilirsiniz.
Olsun ne oluyor?